Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'yı evlendireceği zaman onlara tavsiye olarak ne diyor? Evin içindeki işleri ey kızım Fatıma sen yap, evin dışındaki işleri de Ali yapsın. Değil mi? Ne demektir bu? Rızık temin edilecektir, tarla sürecek, sürülecektir, ne bileyim işte hayvancılık yapılacaktır, değil mi? Ekin ekilecektir, buğday biçilecektir vesaire. Bunları kim yapması daha uygun olur? Hazreti Ali'nin yapması uygun olur. E Hazreti Fatıma ne yapacak? Hazreti Fatıma da işte Hazreti Hüseyin'i, Hazreti Hasan'ı büyütecek. Bugün Hulefai Raşid'den bile sayılan Hazreti Hüseyin'in eğer ki Hazreti Fatıma gibi bir annesi olmasaydı, değil mi cemaat-i Müslümin? Yani biz geçmişe baktığımız zaman da padişahlar yetiştiren, şehzadeler yetiştiren, dünyaya tabiri caizse süper güç olmuş bir Osmanlı'nın annelerine baktığımız zaman da, onların kadın erkek ilişkilerine baktığımız zaman da, aile ilişkilerine baktığımız zaman da neyi görüyoruz? Kadın çocuğunu yetiştirmiş. Kadın devlete hizmetini çocuğunu bir birey olarak yetiştirmekte bulmuş. Bugün cemaat Müslümanı sen şimdi diyeceksin ki hocam dar görüşlüsün. Şey konuşuyorsun böyle, hayatın gerçeklerini tabiri caizse göz önüne getirmeden konuşuyorsun diyebilirsin cemaat Müslümanı. Batı makalelerinde bile, Avrupa'da yazılan makalelerde bile, değil mi? Amerika'da yazılan makalelerde bile kadının iş hayatına entegresinin sonucunda ne çıkıyor biliyor musunuz ortaya cemaat Müslümanı? Sorumsuz bir şekilde yetişen nesil çıkıyor. Bugün edebi, terbiyeyi senden, senin çocuğun senden öğrenmeyip de telefondan öğrendiği zaman da dışarıdan aynı kendisi gibi böyle kendisine eğitim verilmemiş, çevresinden, arkadaşlarından öğrendiği zaman da işte o çocukların bugünkü sorunlarını görebiliyoruz. Yani kimisi affedersiniz yani hırsız oluyor, kimisi arsız oluyor, kimisi katil oluyor. beş lira için, on lira için yani millete tebelleş oluyor cemaat-i Müslüman. Şimdi eğer ki buna bilim nazarından bakacak olursak bu işin sonuçları bunu gösteriyor. Çalışan aile, yani daha doğrusu evde ailenin çalışmasıyla, annenin daha doğrusu çalışmasıyla yetişen çocukların farkıyla kadının çalışmayıp da evde çocuklarının terbiyesiyle, bakın altını çizerek söylüyorum, çocuklarının terbiyesiyle ilgilenen annenin yetiştirdiği çocuklar arasında fark var.
Benim medeniyet anlamıyor. Erimedendir.